Arkadaşlar yükleme işi bitti. Şimdi sırada direkleri yıkma işi var. Şuraya ileri dayanayım. Bunu buradan JCB ile alacağız. Tahminlerime göre. Tahminim doğru, yaslı başını başıma doğru seni seçtim. Hasan abi, o demirleri kes de JCB ile yükleyeceğim gerisini. Bununla yükleyemem. Aa, burada da vardı. Burada bir yerde de vardı bak. Aha tamam. Tamam, orada yine kestikten sonra gidelim şu direkleri yıkalım. Sağ olsun da ne dersin? Şuradan şöyle dönüp geçelim değil mi? Şu iki direği aşağıya indireceğiz. Kablomuz var. Abi lastikli ekskavatör bir nevi kamyon gibi bir şey ya. Şu iki direği sağlam istediler ama umarım sağlam çıkar diye ümit ediyorum. Gelecek, gelecek, gelecek. Hadi be. Bu kadar sağlam da yeter bize yani, çok da sağlam olmasına gerek yok. Bu kadar da kafi. Ben ta dibinden kopacak sandım ama kopmadı. Üzdü bizi. Bir şey yok. Ufak bir temas sadece. Arka iki ayağı iptal edelim. Ops, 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 ops. Bütün kameralara bakıyorum yani burada hareket ederken. İster istemez bakmamız gerekiyor. Abi yarı belinden kırılma ne olur. Bak. Sana rica ediyorum. Çok güzel kırıldı.
Hop. Ops, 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 ops. Seni seçtim, tahminim doğru. Yaslı başını. Demir tutuyor, demir. Alo. Alabiliyor mu? Dibinde demir var iki tane bu tarafta. Bu tarafta iki tane demir tutuyor. O değil, o değil, bak şurada iki tane bak abi, dibinde bak. Orada. Tamam. Götüreceğiz de agalar. Nasıl götüreceğiz? Kablonun altından geçemiyoruz. Böyle geçeriz biz de. Bıçağı yere sürte sürte. Geç oğlum. Tamam, bu kadar. İşte kuzu kuzu gel. Nereye geliyorsun? Nereye? Şuraya mı bırakayım? Şuraya mı bırakayım? Tamam. Hasan abi. Altına 5-10 koysana, 5-10. Portifle alması kolay olur. Tam varilin oraya götürüyorum, varilin. Hop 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 hop. Ağırlık merkezi kaydım mı hemen işin rengi değişiyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Ne yaptığı işe bak. Sakin ol oğlum. Sakin ol. İşte paletli makineyi şimdi arıyorum işte. Hadi gel. Getir hadi, 5-10 getir. Hadi getir hadi. Şu üstündeki demirleri kesecekler. Onu portifle döndürürsün, portifle.
Uzaylı gibi geziyorum makine içinde. Vallahi arkadaşlar günlük maratonumuz aynen böyle. Yani maraton hiç durmadan devam ediyor. O yüzden her zaman video çekemiyorum. Yani sabit bir iş değil yani. Sürekli değişen, sürekli gösteren bir iş.
Osman ben borcunu alırım bunu lan. Dur nereye kadar ya? Borcunu alırım ben onu.
İyi tamam, ben yukarı gidiyorum o zaman. Eyüp amca yukarıya taş istedi tekrar. Yukarı taş istediler, yukarı.
Tamam sen yukarı ayarla.
Taş ayarlamaya gidiyorum.
Bu ne o ya?
Uzaylı gibi geziyorum da. Video çektim, video.
Niye öyle yapıyorsun? Ha.
<laughs> Kapat. Tamam. Arkadaşlar görev değişti. Bugünlük mesai biter. Ben elimden geleni yaptım. <laughs> Yüklemeleri yaptık. Sadece kırım işi kaldı. Bir de toprak sahanın içinde, temizlediğimiz sahanın içinde ufak tefek kırılacak yerler var. Taş çıktı zeminden. Hadi gidelim. İyi akşamlar abi. Akşam soğuğu var, evet. Arkadaşlar günlük rutin bu şekilde. Sağa koş, sola koş. Güzel bu oldu. Ay, soğuk. Motor soğuk. Yollar ıslak. Bugünün de sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sabah inceden bir kaydırdım. Tekerin tutmadığını hissettim ama yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir.
Hava soğuk abi. Gaz açmaya gelmiyor be. Arkadaşlar şöyle bir Fatsa manzarası izleteyim. Çukura da girdik ara yerde. Yeni koruma takozlarım çok güzel duruyor ya. Gidondan geride şu hizada. Aralardan falan geçerken pek sıkıntı olmuyor. Biraz uzun geldi onlar aslında da. 15.000 bakımın videosunda var. Tornacı da içine aldırdım. Şuradan bir bakla da kestirdim. Ama var ya, motorun gaz yiyişi, her şeyi çok farklılaştı ya. Gerçekten bakım, bakım abi bakım. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diye atalarımız boşuna dememiş. Ya full yağmur yağmış olsa giderim. İster istemez yol temizleniyor ama şu an arabaların lastiklerinden kalan toz, toprak, çamur birikintileri şu an hep ıslak olan zeminde. O yüzden yatırıp da kendimi kaydırmak istemiyorum. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Ben Fatsa'ya geldim.